Selam arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltı sofranızın vazgeçilmez tarifi olacak bir tarifle geldim. Kremalı patates tarifim var. Yine yapımı oldukça kolay ve lezzetli bir tarif. Hemen yapımına geçiyorum. 2 adet orta boy patatesim var. Patateslerimi ilk önce 2-3 milim kalınlığında dilimliyorum. Şu şekilde de göstereyim size. Çok fazla ince de değil, kalın da değil. Dilimlediğim patateslerimi bu şekilde tekrar kesiyorum. Dilimlemiş olduğum patateslerimi bu şekilde hazırlıyorum. Evet, patateslerim hazır. Şimdi hemen tavamı ocağıma aldım. İçine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Böyle yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağ ilave ettim. Ve yağım eridikten sonra patateslerimi ilave ediyorum. Ve hafif karıştırıyorum. Çok az soteleyip kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Ve bu şekilde biraz pişiriyorum arkadaşlar. Evet, patateslerim pişmek üzereler. Bir kontrolünü yapıyorum. Biraz daha bir 5-10 dakika kadar daha bekletiyorum. Evet, patateslerim istediğim yumuşaklığa geldiler. Ve ben bu arada bir kaşık salça ilave ediyorum. Bu domates ya da biber salçası olabilir. Ve hemen ardından pul biber ve tuzumu ilave ediyorum. Ezilmeden salçayla soteliyorum patateslerimi. Ve biraz soteledikten sonra bir kutu kremamı ilave ediyorum.
Bu şekilde krema ile birlikte kremam tamamen çekene kadar pişiriyorum arkadaşlar. Arada yavaş bir şekilde karıştırıyorum. Kremam çekti gördüğünüz gibi. Şimdi ben kaşarımı ilave ediyorum. Kapağını kapatıp bir 5 dakika kadar, yani kaşarı eriyene kadar pişiriyorum kısık ateşte. Evet, kaşarı eridi. Hemen şöyle bakıyorum. Evet, nefis oldu arkadaşlar. Yapan arkadaşlarımın ellerine sağlık diyorum. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.